Şimdi bizim bizim dediğimiz vaqıt ben birinciden Ukraina devletiniñ durumunu ve Ukraina devletiniñ em soru olğan meselelerini hepisi bile. İşte bu birinciden Rus-Ukrain savaşı. Bu birinci. Ekincisi Rusiye tarafından işğal etilgen Qırım ve oradaki milletimizin durumu. Oradaki tek qırımtatarların degil de diger milletler milletlerdeki insanların da durumları. İşte nasıl Qırımnı bu işğal işğalcilerden azat etebiliriz. Bu meseleler elbette Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ kendisinde kün tertibi var. Şimdi dünya tek bu Ukraina ve Rusiye arasındaki olğan tartışmalarına dünya tek bularnen oğraşmay. Dünyada yazıqlar olsun çoq da diger ağırlıqlar, acılar var. Oların içinde işte bilesiñiz, şimdi Azerbaycan ve Ermenistan arasında da durum çoq zorlaştı.
Hı hı.
Burada bu konuda e, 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 koronavirus hastalığı da şimdi dünyayı her bir taraftan, hem ekonomik taraftan, hem insanların sağlığı tarafından çok baskın yapa. Şimdi burada Dış İş Bakanlığı bu e, bizim çalışmalarımızı bu yerde koordine yapacak. İnşallah birlikte biz bunu beceririz. Bu şimdi birinci sefer değil de geçen seneleri de Qırımtatar e, Milliy Meclis'in ya reisi ya Mustafa ağamız bu delegasyonlarda edi.
İyi.
Misal için bu sene altıncı Mart'ta bizler yetiştirdik ve Ukraina delegasyonunun azası aynı zamanda Qırımtatar Milliy Meclis reisi olarak ben New York'ta bu e, Güvenlik Şuranıñ toplantısında çıkışı yapmıştım on beş dakikalık. İnşallah bu sene bu sene olmasa gelecek sene de bir şeyler olur.